Ha yarın öbür gün beni de görürsünüz güzel bir arabayla, tamam mı? YouTube'dan da zaten parayı kırıyorum şu anda, haberiniz olsun bak. Oho, deli para kırıyorum YouTube'dan yani, aboneler arttı ya. <laughs> Şimdi bizim kardeşlerim de çoğusu bunu bilmiyor. Para için tebliğ yapılır mı ya? Yapanlar vardır. Bana ne? Orayı kesersin ha Halit. <laughs> Kanalı falan kapatırlar sonra. <laughs> Size söylüyorum, özel konuşuyoruz ya. Halit abi biliyor, orayı keser. Bir tane abimi götürdüm pazar sohbetine Ali Polat hocamların oraya. O zaman da vakitler gerideydi. Gece saat dörtte gittik. Yanlış hatırlamıyorsam teheccüdü de orada yetiştik, orada kıldık yani mescitte. Cemaat da gelmiş böyle yaz günü. Cemaat de gelmiş böyle maşallah dolmuşlar. Bayram namazı gibi. Ya hocam bu ne dedi? Ben ilk defa dedi bir sabah namazında dedi böyle böyle görüyorum bayram namazı gibi yani. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Girdik böyle teheccüdler, zikirler, hatmi şerifler, dualar. Sabah namazı cemaatle kıldık. Hocaefendi sohbet etti. İşrak namazı, on dört secde, bir daha dua, aşırı şerifler. Efendim sonra çıktık böyle, bizim ihvanlar da maşallah Allah bereket vermiş. Birisi Volkswagen'e biniyor, birisi Passat'a biniyor, birisi Ford'a, birisi Mercedes'e bilmem ne. Bizimki de böyle elinde tutamağı böyle, benim ben de araba kullanıyorum. Ya hocam dedi bu sakallılar dedi bu parayı nereden buluyor dedi ya. Şunların dedi bindiği arabaya bak dedi ya. <laughs> Dedim abi biz buraya kaçta geldik dedim. Dörtte dedi. Dedim bugün günlerden ne? Pazar dedi. Abi dedim ne yaptık peki biz dedim sabahtan beri. Vallahi hocam dedi. Dua ettik, zikirler yaptık, hoca sohbet etti, sabah namazı kıldık, Kur'an okundu, secde yaptık. Ya dedim abi bu adamların dedim bir pazar günüsü var dedim, bir istirahat edecek. Bunlar çoğusu esnaf. İstirahat edecek adam dedim yani uykusunu feda etmiş, buraya gelmiş pazar günü gece dörtten beri yapmadığı zikir ibadet kalmadı. Dua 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 dua. Duymadın mı hocaefendi neler istedi dedim. Ya dedim bunlara dedim Allah vermez de kime verir dedim ya. Adam çalışıyor dedim gece dörtten beri. Tutamaktan tutuyor böyle, baktı suratıma. Vallahi hocam ben hiç öyle düşünmedim dedi ya. <laughs> Ya düşün dedim bundan sonra. Ha yarın öbür gün beni de görürsünüz güzel bir arabayla, tamam mı? YouTube'dan da zaten parayı kırıyorum şu anda, haberiniz olsun bak. Oho, deli para kırıyorum YouTube'dan yani, aboneler arttı ya. <laughs> Ya Allah'ım bize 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 hidayet versin ya. Allah bize hidayet versin ya. Ya böyle hemen böyle e, kafamız dünyalığa çalışıyor biliyor musun? Dünyalığa kafamız çalışıyor. Ya. Ya bu YouTube'da bizi buldu Halit abi ya. Haziran ayından beri size de çıkıyor değil mi reklamlar? Mecburi. Haziran ayından beri lan biz kanal açtık dedik ümmeti Muhammed'e liveciyle Allah için hizmet edeceğiz. Hop oradan bir mesaj. YouTube ne diyor?
Efendim bundan sonra diyor sen istersen isteme diyor. Ben mecburi reklam koyacağım oraya diyor. Şimdi bizim kardeşlerin de çoğusu bunu bilmiyor. Bilmiyor. Hakikaten bu zamana kadar öyle değildi. Yahu ne kadar çok yazan var. Hocam reklamları kapat. Hocam reklamları kapat. La kardeşim ben bilmiyor mu lan? Sen biliyorsun ben bilmiyor mu reklamı kapatmayı? Ama yok işte. YouTube karar aldı. Haziran ayından beri mecburi, bak Halit abim nerede koymuyorlardı reklam Mimar Sinan? Bir tane reklam bulamazsın Haziran'dan öncesini. Ama şimdi aç. Çıkıyor reklam. Halit abi de çıkıyor. İsmail Ha'da da çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Niye? YouTube diyor ki sen istediğin kadar isteme. Ben koyacağım diyor reklamı. O yüzden bak buradan kardeşlerime sesleniyorum. Bizim YouTube'dan tek bir lira kuruş gelirimiz yok ve olmayacak inşallah Teala. Arkadaşlar ya para için tebliğ yapılır mı ya? Yapanlar vardır. Bana ne? Birileri yapıyorsa beni onunla karıştırma kardeşim. Ben Rabbime dua edeceğim. Siz de şimdi sıkı amin diyeceksiniz. Ama sıkı amin diyeceksiniz, tamam mı? Hani gol diye bağırıyorlar ya. En az o kadar amin diyeceksiniz canı gönülden. Ya Rabbi bu fakire de ha bu kullarına da Allah için ne kadar böyle çalışan kulların varsa o YouTube'un bir kuruşunu bize nasip etme Allah'ım. Bize onların bir kuruşunu nasip etme ya Rabbi. Bize onların bir kuruşunu nasip etme ya Rabbi. Bize yaşadığımız müddetçe son nefesimize kadar senin dinine sadece ama sadece senin rızan için hizmete bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Tabii ya. Bugün Halit abiyle konuşuyoruz. Diyor ki ya hocam hakikaten diyor kırk yaşında göstermiyorsun. Kimse inanmıyor diyor. Maşallah deyin siz de. Efendim ya bunun sırrı ne diyor soruyorlar bana. Ben de diyorum ki ben hayatımda hiç dünyalık için üzülmedim. Hiç. Bakın arkadaşlar bu dünya için üzülen adam çok erken yaşlanır. Bak ben bu yaşa geldim ne evim var ne barkım var hiç umurumda değil ya. Umurumda değil yani bir kere daha şöyle oturup da lan ne olacak daha ev bark sahibi olamadık la. Ömür bitti, ev bark sahibi olsan ne olacak da? O eski ümmetlerden bir tane çok yaşayan zamanında kadının oğlu olmuş. Kaç yaşında biliyor musun? üç yüz yaşında. O oturmuş ağlıyor, oğlum genç gitti diyor. Çünkü dokuz yüz sene yaşıyor o zamanki insan. Oğlum, o peygamber geliyor diyor ki ne ağlıyorsun? Ya diyor oğlum öldü. Kaç yaşında? üç yüz yaşında oğlum öldü diyor ya. Genç gitti diyor. dokuz yüze göre genç. Diyor ki sen ağlama be kadın diyor ya. Ahir zamanda öyle bir ümmet gelecek diyor. altmış yetmiş yaşında ölecekler diyor. Ne? Sen dur diyor, sana bir şey daha söyleyeceğim. Ne? Ya diyor o sen diyor böyle göçebe çadırda madırda yaşıyor şöyle böyle yaşıyor ya diyor mağarada falan. Onlar gökdelenler Allah vahyetmiş. Dedi ki Allah her şeyi biliyor. Onlar diyor gökdelenler yapacaklar böyle betondan evler yapacaklar. Ne diyorsun sen diyor ya. Benim altmış yetmiş senelik ömrüm olsa diyor Diktiğim çadıra diyor çubuk bile koymam, çubuk bile öyle kalırım diyor. Durmadan Allah'a ibadet ederim. altmış yetmiş sene dediğin ne diyor ya? üç yüz sene yaşında, üç yüz yaşında oğlu ölmüş ağlıyor genç gitti diye. Bu, bu zamana kadar ev lazımdı. Bundan sonra evi ne yapacağım ben zaten? Yine de Rabbim versin değil mi arkadaşlar? Dua edin. Allah size de versin. Amin. Ama helalinden ha. Amin. Kredi çekmek yok, tamam mı? Söz mü? Söz. Gençler, kredi çekmek yok, söz mü? İsterseniz çıkın. Ömür boyu araba borcu ödüyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ya hocam ben otuz yaşındayım çöktüm, sen nasıl böyle kırk yaşında böyle gencecik duruyorsun? E söylüyorum sana. Ben hiç kredi çekmedim. Bankanın önüne bile gitmedim ben. Allah'ıma hamd olsun. Yani gidip de aklımın ucundan bile geçirmedim yani kredi çekmeyi. Ya Allah Allah muhafaza etsin geçirmekten de. Geçirmek muhafaza etsin. Aman arkadaşlar. Fetva verse de vaiz değildir asla caiz. Aman kardeş uzak dur. Ocak batırır faiz diyor, tamam mı? Ocak batırır faiz. Bu da Emrullah Hoca yazdı bu şiiri size, hediyem olsun, tamam mı? Bak ne diyor? Fetva verse de vaiz. Bazı vaizler fetva veriyor. Bir kereye, bir kereye mahsus caiz. Hadi be oradan. Bari sen yapma ya. Hocasın sen ya. Hocasın sen, hocasın hoca. Ya bu milleti sen, sen bari ateşe çekme ya. Nasıl bunun, bunun fetvasını nereden aldın ya? O zaman arkadaş o biri de der ki ya bir kereye mahsus içeyim der ya. Ya bir kereye mahsus bir zina yapalım ya. Ne olacak ya? Ya sen bunun önünü açıyorsun işte. Bunun önünü açıyorsun abi. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Bir kereye mahsus ne? Bunun bir keresi iki keresi yok ya. Bir fıçı içki de içsen haram. Söyle. Bir, da, bir damla içsen de haram ya. Haram. Aman arkadaşlar hele hele buna var ya. Bak o biri var ya. Hayatı krediyle geçer. Bu daha tehlikeli bu. Hayatı krediyle geçer, faizle geçer ama der ki ya işte çektik Allah affetsin günah bu der. Yine mümin kalır, çok büyük günah ama imandan çıkmaz icabında. Sen buradan dersin ki ya ne olacak ki hocam biz on bin lira aldık işte bir arabaya bir yardım lazım onu aldık. Sonra hoca da zaten caiz dedi. Helale harama helal dersin dinden çıkarsın. Harama helal dersin dinden çıkarsın. Aman arkadaşlar Allah muhafaza eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.